...bu televizyonlara da bir şey kosalar da seyretsin. Ne diyorsun Allah'ım? Bir şey demeyelim. Sen şuna bak. Ben dur, ha, yani. Ne biçim oturuyorsun benim yanımda? E ne bağırıyorsun ana? Nasıl oturacağım ya? Ananın yanında öyle mi otururlar? E nasıl otururlar? Biz analarımızın yanında, babalarımızın yanında... ...oturmak bile oturamazdık. Ayakta beklerdik. Ana o eskiden idi. Hem siz karıydınız. Ben karıyım. Sen daha karı değilsin ama... Zaten... Yani babam ha o senin nasıl bugüne kadar sabretmiş hayret ediyor. <laughs> karini nasıl çeker sormayasın bak. Zaten kafan bozuktur hiç aşma o meseleleri. Lafa bak o şu babandan ben şüpheleniyorum. Kimde? Babandan. Benim babam. He senin babandan. Niye ne etsin? Babar tavuk yapayım ben güvenemiyorum ona, o. Bir naneler yiyor bir haltlar karıştırıyor. Eder mi? He aldatıyor beni. İnanmayalım ona bana bak şimdi. Biz seninle bir numara yapacağız. Ne Şimdi ben buraya yatacağım, elümüşüm uyumuşum gibi yapacağım. Paylaşacağım, elümüşüm uyumuşum gibi yapacağım. Sen gideceksin kahvede diyeceksin babana, baba. Annem elü evde acil gel bir şey tamam mı? Ha, ağzından laf alacaksın, değil mi? Gelsin şey baban, tamam mı ya? Tamam. Yani? Hadi be! Yolum çocuğum, bülbülüm, Allah ben eliyorum, kideyorum ben. Allah selamet versin, ne oldu? Kideyorum, çok hastayım ben öyle çoğum. Ya ne oldu sana böyle durup duruyorsun bir de ya? Bilmem, çok büyük hasta aldım, anlayırım onu öyle ben. Şimdi bana bak, iyi dinle beni. Dinliyorum. E, benim sahibim ve ziyadım var. Ne dur? Ben eliyorum, o bana aldığın kırmızı çiçekli fistani e, ee, benden sonra alacak olduğun karıya keydüreceksin tamam mı? Olmaz öyle bir şey ben onu ona keydüremem hiç keydüremem Niye keydüremesin niye keydüremesin Dedim sana Fadime ben onu keydüremem keydüremem mesun da niye kedire mesun? Ne tür kedire mesun anıyorlar? O senden daha zayıf. Ne <laughs> tu? <laughs> ya köyden buzul gelecekti ya. Geç kaldı. Bu kahvenin adresini de vermiştim ha. Başına bir şey mi geldi ya? Selamun aleyküm. Aleyküm Osman abi nasılsın? Nasılsın? Ya hoş geldin Sefa Gavdoğlu. İyi misin? İyi mi iyi ya sen nasılsın? Gel bakayım gel. Ya. ya ben de şimdi başına bir şey mi geldi? Biraz geç kaldın adresi verdim sana ama ya karıştırdı da daha insanlık kaldı yani. Ya otobüs biraz rotar yaptı da. Neyse sağ salim geldin ya. Buna da şükür. Ulan dursun. He. Dursun. Ulan bir bak bana bakalım. Ya bana bak bana. Ya bu tarafa bak. Dursun. Aha. senin gözüne ne oldu? Bu birisi morarmış gözünü. Ya anlatacağım sana, güleceksin bana. Ya cümleyeceğim, morarmış gözün. Kavga mı ettin, dayak mı yedin, ne oldu? Tamam anlatacağım ama cümleyeceğim, ona söz ver. Ya cümleyeceğim, niye cümleyeceğim ya? Söyle, anlat bakayım. Ya... ...köyden geliyordum, otobüse biniyordum. İdris dedi bana İstanbul ki... ...İstanbul'a çıktın mı, ilk gördüğüm kıza laf at dedi bana... ...kiz da senin peşine geldi dedi bana. Ben de bindim otobüse, geldim İstanbul'a... Kıza laf attım. Sonra işte kızın babasından seni bu hale getirdi. Yok lan. Emidesi? Yok. Abi? Yok. Dayısı, teyzesi? Yok. Lan kim? Kız da. Ne? Kız. Sen şimdi kızdan mı ne yapıyordun? Ya yemedim de. Nasıl yemedin ya? Bal gibi dayak yemişsin, Birazcık. Sen kızın kendisinden mi dayak yedin? Ya birazcık be, ya hiç Karadeniz'e, kadınla kızdan dayak yer mi? Sen kızan ne dedin? Çeçileyim boylarına hanımefendi. Dedim ha. Yazık ben olsun bana ya. Bana ne kız İdris dedi bu da? Ya hiç kıza hele hele İstanbul kızlarına böyle şeyler söylenir mi ya? Ya ne denir? Ya sen hiçbir şey bilmiyorsun ya. Sen cahil kalmışsın. Ya hele hele İstanbul'da kızla konuşmanın bir sanatı vardır, bir adabı vardır. Ula bu işin de sanatı mı e, var? Var tabii. Osman abi. Ha. Gözünü seveyim, ha bu sanatı da bana bir öğret, İblisin yüzünü bir kara çıkarayım. Ee, şimdi ben sana bunu öğretirim Hadi ya. Hadi Osman abi. Ama e, çok iyi dikkatli dinleyeceksin beni. Ulan ne istersen ederim. Şimdi bak kızlara güzel şeyler söyleyeceksin. Tatlı şeyler söyleyeceksin. Bu çok önemli. Anladım. Tatlı. Tutmaz kadayı ya, geçer ya. bari. Yapma Osman <laughs> ya. Ben sana tatlılarımı saydım ya. Ama dedim abi ben de saydım. Ya güzel şeyler iltifat edeceksin. istiyorum. Mesela bak gerçekten iyi dinle. Kaşlarınız kemençe yayı gibi. Ne mi diyeceğim? Sen diyeceksin tabii ya. Kaşlarınız kemençe yayı gibi. saçların altın sarısı gibi. Saçların altın sarısı gibi. Gözlerin uzun tanesi gibi. Gözlerin uzun tanesi gibi. Uzun tanesi gibi. Ha, ha. Yanaklarınız amasya elması gibi. Yanakların amasya elması gibi. Dudakların çiraz gibi. Dudakların çiraz gibi. Aferin, aferin bak. Osman o, abi. Ne oldu? Bu bizim Manav bu kızı mıydı? Ya kardeşim ben ya. Bana bir niye karıştırıyorsun? Ulan elma, armut ne bulsun var <laughs> o? <gülüyor> bırak ya, sen sen ya? Bırak karıştırma, benim söylediklerimi böyle güzel lafları güzel söyleyeceksin. Deme bunu! Sonra kız böyle hafifçe sana dönecek, göz gözü gireceksiniz. Ulan ya dönmese? Ulan dönür tamam. ya, sen beni dinle. Tamam ulan, dönecek. Göz gözü anladıktan sonra da He. bu güzel lafları, bu güzel sözleri o güzel bayana söyleyeceksin. O da senin peşinden değil mi? Ağzına kolak kayma. Herhalde ya sen de ne oldu? Ne oldu? Osman abi. Ulan maniteye baksana ulan. <laughs> Osman abi kalk. Kalk gidelim bu kere tek tepe edelim hadi. Hadi Osman abi gözünü seveyim. Ee, tamam hadi <laughs> hadi, hadi bakalım. <gülüyor> hadi. <gülüyor> yavaş yavaş yavaş. Kız gel hadi gel. Gel hadi göreyim seni. Yüzümü kara çıkarım hadi ben de yardım ediyorum sana. Tamam, Hanımefendi. Efendim. Ne kadar şık ve güzelsiniz. Sahi mi? Vallahi de billahi. Vallahi de billahi. Bunlar bu elma! Kaşların kayrılanın yayı gibi. <laughs> Çemençe, çemençe! Çemençenin yağı gibi! <laughs> sahi mi? Vallahi gibi! Yani bu Ersin'e bu cönden geliyor lan. Yanakların aması olmasın gibi! Öyle mi? Öyle öyle ulan! Ha bu saçların ise... ...misir pusçulu gibi! Ne? <laughs> Altın sarısı! Altın sarısı gibi saçlarım var! Ulan de sahi mi? bu duruşun ise aynı kutup ayısı gibi. Ne diyorsun sen? Ha? Dalga geçecek başka bir kutu. Kutu bana! Mahmudi! İyi e, bulur tabi ya! Nasıl sen bana ne Rezil ettin beni be ya! Rezil ettin! Beceriksiz ya! Ya önce de ezim var sonra kese ya! Yürü ya! Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.